Dostlarım, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu video e, hiç yapmadığım bir şey yapmış olacağım. E, yeni bir sponsorumuz var, Dijipin. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, indirimli, e, yedi yirmi dört canlı destek, e, hızlı alışveriş, kolay alışveriş, güvenilir alışveriş arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Biliyorsunuz ben sponsorum konusunda çok hassasım ve bu benim için çok önemli bir konu. Hem Metin ikinin elçisi olduğumuz için e, herhangi bir pürüz, herhangi bir sıkıntı olmaması lazım. Yeni sponsorumuza özel, özel de bu videoda farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, videonun çeşitli yerlerine, çeşitli yerlerine kod koyacağız. Yani siz videoyu izlerken çok dikkatli izleyin bu videoyu. Sonuna kadar izleyin. Ee, minimum yüz T L değerinde, e, tam sayısını bilmiyorum şu an. Kodlar bana da gelecek ama e, beş civarı kod düşünüyorum. İnşallah sizin için böyle e, kullanabileceğiniz, E, site bakiyesi olarak kullanabileceğiniz, sadece Metin iki için değil, site bakiyesi vereceğim arkadaşlar direkt. E, Dijipin bünyesinde kullanabiliyorsunuz. Nasıl yükle, yükleyeceğinizi de e, yeni sponsorumuzda göstereceğim. E, o site bakiyenizi ister Metin ikide kullanın, ister başka bir şeyde kullanın, siteden e, kullanabilirsiniz. Linklerimiz videoların hep aşağısında olacak, Dijipin linklerimiz. E, app'in artık yeni adresimiz, yeni evimiz Dijipin arkadaşlar. E, oradan kayıt olup, referansımızdan kayıt olup bana da destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. E, bu videoda böyle bir e, attraction yapıyoruz. Bu benim için de bir ilk. Umarım güzel olur. Kodları da alanlara hayırlı olsun şimdiden.
Bu videonun içine kodlar gizlenecek dostlar.
Evet, e, sponsorumuzu da gösterelim arkadaşlar. Dijipin burada. E, biz tabii Metin iki kanalı olduğumuz için bizim için biraz daha Metin iki önemli. Buradan e, Metin iki alışverişlerinizi rahatça yapabilirsiniz. E, biz Alesta'dayız biliyorsunuz. Alesta e, aylık kayıt sistemi olan bir sunucu. Buradan Alesta girişlerinizi, app'lerinizi alabilirsiniz. Dediğim gibi bana da çok büyük bir destek olur. Buradan bir de bizim bu videodaki çekilişimizin dışında arkadaşlar, e, burada çok güzel bir çekiliş var. E, dört tane üç bin app. Buna da katılmayı unutmayın. Bakın ben de katılmışım. Ben de katılmışım. Baba yapacak bir şey yok. App yani lazım. E, buradan buraya da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Burada çekilişler sekmemiz var. E, kayıt olacaksınız. E, bir de nasıl app'i yükleyeceğinizi, app'i diyorum, parayı nasıl yükleyeceğinizi göstereyim. Dostlar hesabım bakiye yükle diyeceksiniz. Böyle bir ekran gelecek. Buradan promo kod kısmına gireceksiniz. Ee, onu da söyleyeyim. Nasıl kodu alanlar nasıl kullanacağını bilmiyorlarsa. Videonun içine saklayacağız. Dediğim gibi herkes uğraşmayabilir ama uğraşanlara böyle bir şey yaptık. Belki bunu arttırırım. Hani buna güzel ilginiz olursa, Ali'cim sevdik, böyle videonun içinden para çıkıyor güzel gibi derseniz bunu daha da arttırabilirim. Sizin sevmenize bağlı bu, dediğim gibi bu iş. Ee, buradan promo kodunuzu yükleyeceksiniz, bu kodunuzu. Videoyu orada görünce hemen saniyeyi durdur. Siteye kayıt ol. Bizim referanstan hemen kodu yükle abi, kullan. E, hayırlı olsun tekrardan alanlara. Videomuzu geçiyoruz. Bu giriş kısmını biraz uzattım. Kusura bakmayın. Ama hani yeni sponsorumuz yani bir hayırlı olsunuzu alırım.
Alastor kesimimiz bitti. seksen sekiz gibi değişik bir sandık oldu arkadaşlar. Niye böyle oldu? Çünkü hem bir turumuzu attık, bir de kalan anahtarlarımızı erittik. Sadece bir anahtarımız kaldı. Ekiple birlikte ekibin kalan anahtarlarını birlikte erittik. Bu şekilde bir sayımız oldu. Ee, şimdi bizim zaten Monikomuz olduğu için ben atma, açma taraftarıyım. Bu altın yüklülerimizi de açma taraftarıyım. Buraya bir bir şey düşüneceğim ama. Arkadaşlar Alastorları açacağız tabii ki. Çünkü yani ne olacak yani, parayla bir işimiz yok. O yüzden açacağız. Şimdi birinci sandıkları Svenziel, dördü de Bedways için açıyorum. Onları kapıştırıyoruz. Bakalım hangisi kazanacak. Burası Svenziel için. Yılan çanı hiç belli olmaz. Sınırsız bir potansiyel. Silah taşı on beş çok iyi. Ruh taşı çöp. Pençe. Yılan yayı. Belli değil. on beş silah taşı iyi ama. Bedways'in ikini açıyoruz. Parıltılı istiridye. Protein lokması. Yumurta. Yumurta güzel. Ruh taşı. Ejderhanın ta kendisi. Hmm. Herhalde Svenziel kazandı. Taş daha pahalıdır. iki ort iki beş bu da. Çan tabi çöp. Ama iyi, çok kötü başlamadık herhalde. Arkadaşlar bu arada yumurta on sekiz won. Silah taşı da yirmi iki won. Ee, yani az önceki açım güzel. Şimdi de Yusuf'la Bonomo'yu kapıştırıyorum. Ee, Yusuf dedi ki bir dedi. Yusuf'a dört taş bir won. Çöp. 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 Yusuf'a bir won anca çıktı, çıkmadı. Çok kötü bir açım arkadaşlar. Şimdi de Bonomo. Bonomo'nun kurtarması lazım burayı. Yılan hançeri, parıltılı, silah taşı güzel. Bonomo'm eline sağlık. Yetenek iksiri, parıltılı iksiri olsun. Silah taşı biraz kurtardı arkadaşlar. Bir sekiz sandığı kurtarıyor herhalde. Evet, sekiz sandığı kurtarıyor. Dostlar şimdi Alperen abim ve Darkseid için açıyorum. Bu sefer kar umuduyla açıyoruz. Ee, hadi bakalım. üç demişti Alperen abim. Çan geldi ha, ama bu şey bu, bu çanla bundan bir şey olmaz. Taş güzel, yirmi iki won. Taş e, yirmi üç oldu. Bu çöp yirmi üç won. Fena değil arkadaşlar. Sandığı kurtardı. Hatta kar var. Şimdi Darkseid için çan üretimi herhalde beş won bu. Efsun nesnesi. Yılan çan üretimi on won oldu. Ruh taşı hazır. Alperen abim kazandı. Arkadaşlar Orhan üç dedim, Xip dört dedi. Siz de arkadaşlar Twitch'e gelip böyle etkinliklere katılabilirsiniz. Eğleniyoruz yani, sandık açıyoruz. Şu ana kadar çok kötü değil açımız. Orhan'ım için açıyorum. Çöp, çöp, e, çöp, Çöp. Çöp. O Orhan'ım ne yaptın? Bir won bile yok. Vallahi elli em bile yok. Mixup herhalde geçer inşallah. Hadi bakalım Mixup. Zırh. Yılan hançeri üretimi. Yok, hançerin ta kendisi. Yılan yay üretimi. Ruh taşı. Oh, Allah'tan çok şükür. O on sandıktan hiçbir şey çıkmazsa çok zarar olurdu. En azından bir taş çıktı yirmi won da biraz biraz toparladı. Arkadaşlar az önce Mixup kazandı. Mixup bir tur daha üste çıktı. Şimdi rakibi Esat. Bakalım Mixup için atıyoruz yine. Yelpaze üretimi güzel, yedi buçuk won. Yaşam kutsaması çöp. Sihir kutsaması çöp. Eldiven taşı çöp. Taş sekiz buçuk won. Silah taşı çıkartırsa Esat yener. Yılan pençesi. Yılan bıçağı üretimi. Topaz. Pul. Küçük kutsama. Mixup bir tur daha geçti arkadaşlar. Mixup yine kazandı. Yelpaze üretimi çünkü yedi buçuk won. Ama bu açım çok kötü oldu. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar Mixup bir üst tura daha geçti. Bona ve Mixup kapışıyorlar şu an. Mixup üç dedi. Bonomo bir dedi. Hadi bakalım Bonomo'nun biri. dört taş otuz emmiş, bu taş fiyatını güncelledik. E, protein lokması çöp. Yılan kılıcı çöp. Yılan kılıcı çöp. Parıltılı kan kırmızı inci. Mixup yine herhalde kazandı gibi. Bakalım. Mixup kazandı yine. Güzel, on beş taş. Hadi bir güzel ürün daha. Bir güzel ürün daha lütfen. Lütfen bir güzel ürün daha. Bir tane daha ya. Yok, vermiyor. İki güzel ürün alamıyoruz beş sandıktan asla. Arkadaşlar Mixup yine kaybetmedi. Mixup'ın beş demiş. Svenziel dört demiş. Bakalım Mixup'ı yine yenmeye geldiler. Svenziel'ini açıyorum. Lokma, Kutsama, İstiridye, Gece Cedidi. Mixup yine mi geçti? Mixup'umun neyse geçsin ya. Mixup'umun yine en azından güzel çıkartıyor. Vallahi Mixup'uma en azından her seferinde bir taş çıkıyor arkadaşlar. Yerim ya. Mixup'um yine iyi. Dostlar şimdi Seyfo Kral geldi Mixup'u yenmeye. Mixup dört dedi. Seyfo Kral üç dedi. Seyfo Kral üç dedi. Yılan yay üretimi. Pul. Yay üretimi. Bura Bivon falan. Şimdi Mixup'a geçiyoruz. Lokma. Parça. İstiridye. Mixup yenildi bu sefer. Bu sefer yenildi. Mixup dünyanın en kötü lootunu çıkarak Bivon'a yenildi. Her zaman silah taşı çıkaran adam Bivon'a yenildi. YouTube'um son V S sizle Twitch arasında. Esat YouTube'u ben temsil edeceğim Ali dedi. Esat'ım ikiyi seçti. Twitch'ten Akif de biri seçti. Sandıklarımızdan da arkadaşlar şu ana kadar yüz elli won para geldi. Gelmesi gereken para iki yüz seksen won'du. Evet, önce e, Twitch'i açıyorum. Yılan kılıcı, titan dioksit, en azından para.
Ve geçit bileti. Titan dioksite geçilmeyin YouTube'um. Titan dioksite geçilmeyin YouTube'um. Rica ediyorum. Yılan hançeri üretim geçemez. Sihir kutsaması geçemez. Gece cedid. Olsun YouTube'um, ben seviyorum sizi. Ee, Twitch kazandı. Bunları da size gösterdik. Bunları da açalım arkadaşlar. Altın Yutnori. Buradan umudumuz iki metal. Yay, yüzük, kılıç, arttırma, destansı, metal bir, çakır kuşu, kutsama, kor değerli, rüzgar, ay taşı bir, siyam, çakır kuşu, tay, deste, topaç, süs taşı, titan dioksit bir, kor değerli. Şimdi arkadaşlar bu kor destansıyı ben açamam. O goblin loot'umuzun üstüne geldi. Değerleri açabilirim sadece. Ee, öbürünü açamam arkadaşlar. Destansıyı goblin loot'una ekledik. E, yapacak bir şey yok. Bunu goblin loot'u gibi sayın. Burada goblin loot'unu biriktiriyorum. Yarın bu goblin loot'unu da açacağız. Yarın bir hafta oluyor. Ya da bir sonraki gün mü? Onu ben hesaplarım. Dostlar silah taşını takviyeledim. Silah taşını takviyeledim. yetmiş. Yani. Evet, düşük bir ihtimal olduğunu ben de farkındayım da. Bazen de gelir ya böyle anlarda güzel haberler. Bazen böyle anlarda olur ya. Bu arada yedinci deneyişimiz arkadaşlar. Yılan yelpazemizi. Altısı mühürdü tabii ki. Bu yedinci. Bir tane canım denemek istedi. Sağlık olsun. Dostlarım e, Goblin'de ilerlemeye devam ediyoruz. E, yine birazcık Goblin anahtarımız birikti. on yedi tane oldu. iki turluk. Hadi bakalım yine bir tur ödülü alalım. E, şöyle alıyoruz. Burada da çok güzel ürünler geldi mi? Geldi abi, kafi. Tur ödüllerine gidelim. Ne veriyor? Kor destansı güzel. Kor destansımız üç oldu. Çok güzel. Kor destansı istiyordum zaten. Canavar şeyi verdi. Onları da değerlendireceğiz. Bu arkadaşlar yarın e, bu loot'u hep beraber yapacağız. Hep beraber bakacağız. Bir kor destansı daha aldık. Çok güzel. Onların da birikmesini zaten istiyordum. Kaç anahtarım kaldı? Bir. Tekrardan anahtar kasmaya dönüyoruz. E, Goblin'i yapıyoruz. Yarın ben size bütün Goblin loot'unu indireceğim. E, bir hafta. E, bazı günler çok yapamadım. Doğruya doğru. Bugün artık yarın olmadan güzel bir yapmak istiyorum. E, toplam herhalde yedi gün olmuş olacak ama ben bunu iki günü pek Goblin yapmadım. E, bir lise arkadaşımın kınası vardı. Bir de e, eski komşularım gelmişti. Bazen öyle bir şey yapmak lazım değil mi? Arkadaşa, eşe, dosta da bir zaman ayırmak lazım diye düşünüyorum. Neyse ben bunları bitireyim. Dostlar sanırım iki saatte bir turluk anahtar çıkarabiliyorum. iki saat oldu. Bir tur daha alacağım. iki saat oldu diye düşünüyorum. Herhalde iki saat oldu yani. Ee, tur ödülümüzü alalım.
Geçit bileti verdi. E, geçit bileti bile hor görülecek bir şey değil bence. Şu hiç gelmiyor arkadaşlar ya. Bana bu lazım. Beyaz özütüm çok az. İki tane geldi bundan. Bundan birazcık daha çok istiyorum yani. Dostlar bir üç saattir farm yapıyoruz. Chat'im biraz serserilik istedi. Bize de lazım olan bir ürün var aslında. Elimizde para da var. Yelpaze mi denesek dedik de belki onu da yarın deneriz. Parayı değerlendirmek bakımından. Ee, şöyle ürünler aldık, safirler. doksan beşe doksan sekize aldık arkadaşlar. Bunun yanarsa yüz won zarar. Geçip duvar gelirse yüz won zarar. Her türlü yarı yarıya zarar arkadaşlar. iki yüz won veriyorsun. Ee, yani kusursuz da belli olmaz. Ama yanarsa zarar yüz won. Yandı. Çok konuştuk yan, yanarsa falan diye. Yandı o yüzden. Çok yanacak falan dedik ya. Evet, yüz won zarar oldu. Sağlık olsun. Dostlar. Duramadık. Duramadık vallahi, affedersiniz. Ee, duramadık evet. Kekre depo dedim. Hani simyada yüzümüzü güldüren çar dedik. doksan beş bana bir tane daha aldık. Kekre depo. Hani sana güvenim sonsuz. Simyaları sen de denediğimiz zamanlar çok mutluyduk. Sendin yani. Kekre depom. Eline sağlık. Kekre depom. Şaman saf. Üstüne bir de şaman atak. Kekre depom. Şaman saf, şaman atak. Ninja olabilir. Yani şaman savı cebe koyalım. Hani diyelim ki güzel oldu. Üstüne bakalım kekre depom. Sen altıda altı getirirsin. İki tane safirimiz de altıda sıfır geldi yani. Hani neredeyse çeviklik de vermeyecek. Safirler öyle bir duvar geldi ki. Lütfen rica ediyorum. Şuna bakalım mesela. Şaman, ninja, savaşçı, saf. İşte bak buna benzeyen bir şey olabilir. altıda altı sanki. Bir savaşçı mı? Savaşçı kim var oyunda? Yani bir şaman olsa olmaz mıydı? Baba bu safir çok zor ya. altısı altıda altıda altısı da çok zor. Baba altıda altı bir duvar geldi galiba. Yani yine yüz elli won'a falan gider belki arkadaşlar da. Gideceği de o yani. Baya kötü yani. Maalesef. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Dediğim gibi sponsorumuzdan aşağıdan kayıt olmayı da unutmazsanız dostlarım çok sevinirim. Ee, dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.